Nobre değerlendirecek. Buyurun hocam.
Herkes merhaba. Tabii ki bugün ben bir tarafta memnun. Neden benim takımda bir reaksiyon gösterdin. yirmi otuz dakikada iyi başladın. Tam istediğini yaptın. bir sıfır skor aldım. Ama sonra iki tane hata da, basit hata. Hem birinci gol bu pozisyonda bizim oyuncu, hem ikinci gol bir duran topta. Fenerbahçe başka pozisyon yok ama işte de karşı bir büyük takım çok tehlikeli, şans vermez. İki tane şans, iki bir. Ama devam. Bizim pazar bir maç daha var. Ee, oyuncular tabii ki e, bir tarafta tebrik ediyorum. Bugün mücadele iyi. Yetmedi ama iyi mücadele yaptın sahada. Devam. Sorun kimle?
E, Mert Hocam, galibiyet hasretiniz on beş mücadeleye çıktı. on beş maçtır kazanamıyorsunuz ve küme düşme hattında yer alıyorsunuz. E, takım bu girdaptan nasıl çıkacak ve futbolcuların mental durumu nasıl?
Tabii ki on dört maçta bu sefer bayağı zordu. Nasıl zordu? Birinci gola sonra bizim e, oyuncu da bizim takım biraz moral da düştü. Tempo da düştü. Ee, işte bazen şimdi sadece sahada değil dışarıda çok önemli bu kafa çok önemli. Ya ama bu konu ben inanıyorum bu takım daha iyi olabilir. Bugün de bir şey gösterir sahada. Ee, bir Rus e, mücadele her şeyde daha farklı. İnşallah diğer maç evde bir hediye de bizim tarafta bir üç puanla.
Sayın Nobre, e, takımın başına da e, aslında yeni geldiniz. Yönetimden e, bir transfer talebiniz oldu mu? Çünkü bir sıfırdan sonra iki bire dönen maçta e, şöyle düşündünüz mü? Örnek veriyorum, kulübem daha geniş olsaydı maçı tutabilirdim diye bir düşünceniz oldu mu? Teşekkürler.
Tabii ki bizim plan bu transferde. Ama işte bu ben konuştum bu başkanda biz şimdiye kadar hiç haber yoktu. Bakacağız bu haftada tabii ki bu şart biraz zor da herkes biliyor bu. E, sadece bu Altay değil tüm Türkiye'de ekonomi biraz krizde. Bakacağız tabii ki daha alternatif iyi de. Ama bizim malzeme o kadar devam. Ama ben inanıyorum bizim bizim oyuncuda.
Eski takımınıza karşı mücadele ettiniz. Fenerbahçe ile ilgili düşünceleriniz nedir? Buraya geldiğinizde neler hissettiniz?
Tabii ki <laughs> fark ne? E, Fener e, benim hayatı çok, bu kulüp çok önemliydi. Yani iki sene burada bayağı güzel zamanla e, mutlu da, mutlu da tekrar da tabii ki şimdi dışarıda ve diğer tarafta ama güzel zamanla.